Sevgili seyirciler, Business Channel Türk T V ekranlarından merhaba. Konuğumuz sağlıklı yaşam koçu Tülay Küpçük. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Öncelikle beni misafir ettiğiniz için çok çok gerçekten teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Ee, ismim Tülay Küpçük. Ee, asıl ana mesleğim hemşirelik. Lisans ve yüksek lisansımı Atatürk Üniversitesi'nde yaptım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'ndan iki bin yirmi üç yılında emekli oldum. Ama iki bin on dört yılından bu yana e, aile danışmanlığı hizmeti veriyorum. Emekli olduktan sonra da e, bir hayalim var. E, mutlu insanlar, huzurlu insanlar buraya hizmet etme. Emekli olma amacım da buydu. Aslında kamusal alandan emekli oldum ama hayattan değil. Ee, Başakşehir'de bir ofis oluşturdum. Orada e, sağlıklı yaşam koçluğu dediğim aslında holistik bir yaklaşım.
Ne güzel.
Hem bedensel, aynen hem bedensel hem ruhsal hem e, düşünce anlamında hem duygusal aslında e, masanın dört ayağı gibi e, çok yönlü e, genel yaşanmışlıklarımızı ele alıp mutlu huzurlu insanlar aslında buna hizmet etmek.
Bütüncül. Ne güzel.
Böyle bir döngüm var.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Bu alana ilginiz nasıl başladı? Bir kırılma anı, bir dönüm noktası yaşadınız mı?
Meslekle ilgili e, insanı gerçekten çok seviyorum. E, bu çocukluğumdan bu yana olup gelen e, bir duygu bende. İnsana karşı aslında canlıya karşı bir hassasiyet diyeyim hep var. Kelebekleri çok severdim. Hani onları toplamak isterdim ama kardeşime tuttururdum. Ben hani zarar vereceğim gibi böyle bir hassasiyetim hep vardı. E, ve meslek hayatıma başladığımda doksan beş yılında artık aktif olarak başlamıştım hemşireliğe. Sağlık Meslek Lisesi'nden mezunum. Oralardan da başlayan bir temelim var.
Sağlam bir temel, ne güzel.
Buralarda da gerçekten hani arkadaşlarım bile eleştirirlerdi hastaları şımartıyorsun diye. Bu noktada çalışanlardan bile eleştiri alırdım. İnsana gerçekten çok değer veriyorum ve mutlu insan görmek istiyorum. Kendi hayatımda da bir gün dahi küs durmayı kabul etmeyen biriyim. Hani biriyle sorun yaşadığımda mutlaka akabinde yüzleşirim. E, ortaya koyarım. Bunu gençlik yıllarımdan beri hakikaten yapıyorum ve önemsiyorum. Burada tabii e, kendimle ilgili de aslında yaptığım yatırımlar. Ben lise yıllarımda Doğan Cüceloğlu'nun ders kitaplarını okurdum. Hani psikolojiye bir yatkınlığım hep vardı. Bu alanda kendimi geliştirdiğim ve doğru bulmadığım için belki gerçekten küs durmaz, konuşur. Mutlaka bir gün dahi ben mutsuz olmayayım, beraberimdeki kişiler de olmasın. Böyle bir bakış açısı vardı.
Ne güzel.
Bu da beni aslında yukarıya doğru hep taşıdı. Ve meslek hayatım acil hizmetlerde başlayınca İstanbul yüz on ikide biz itfaiye bünyesinde çalıştık ama yüz on iki ile ortak e, hizmet yürütüyorduk. Hep acil hastalar, acil hastaları gördüğünüzde ölmekle yaşamak arası sınırdaki insanlar.
Maalesef.
Bu da ciddi manada e, beni daha yukarıya taşıdı. Daha sonra yirmi yıl öncesinde kendim bir e, geçici iskemik atak deriz. Beynimde e, bir damar tıkanıklığı sorunu yaşadım oğluma hamileyken. O döngüde ilaçlar kullanmaya başladım ama romatizmal bir hastalığım hani ortaya çıktı. Kullandığım ilaç sadece beni belli seviyede tutuyordu. Hani iyileşmeyi sağlayan bir döngü değil, sadece otonom sistemimi baskılayan bir ilaçtı. O zaman sorgulamaya başladım. Ee, yani bu noktaya insan kendini getirmeden, çünkü ambulansta sürekli acil hastalar taşıyorum. Kendim de bir döngünün içine girdiğimde bunun önü nasıl kesilebilir? Aslında buna baktığımda araştırmalar sonrasında e, travmaların hayatımızda çok etkisi olduğunu. Bunu fark edince aile danışmanlığı yönüm e, geliştirmeye başladım. E, burada aile danışmanlığı denildiğinde e, hani bipolar gibi, şizofren gibi e, bunlara hizmet sunmak değil, bu psikolog ve psikiyatristlerin alanıdır. Ama ben aile danışmanlığı hizmeti verdiğimde yakaladığım bir şey var. Boşanmayı düşünen çiftlere baktığımda aslında sorunları yüzde beş, yüzde doksan beş iyi giden bir evlilik var. En kötülerinde bile inanın yüzde on sorun var, yüzde doksanı iyi giden şeyler. Ama olumsuza biz odaklanınca o yüzde beş, yüzde on, yüzde doksan iyiyi de götürebiliyor.
Maalesef.
E, masaya koyduğumuzda aslında şöyle uzaklaşıp baktığında mutlu insanlara dönüşmeye başladı her şey. Bunları gördükçe ben kendim de artık alanda kendimi geliştir Tülay. Bu insanlar için iyi bir hizmet alanı deyip kendi mizacımla da uyuştuğu için bu alan böyle büyüdü gitti, büyüdü gitti, büyüdü gitti ve çok farklı eğitimlerle de destekledim. Hani sadece hemşirelik yönümle değil, bu alanda eleştiri de alıyorum aslında.
Harika.
Hemşire ne bilebilir gibi eleştiriler de alıyorum ama
Estağfurullah. Ama siz donanım sahibi bir insan, tecrübeli, temeliniz de sağlam.
bunu hani kişi kendi biliyor aslında. Öbür türlü ben yetenek, yeterliliğim, insana ne kattığımın farkındayım. Gerçekten hani mahkeme kapısından boşanmak için dilekçesini hazırlamış kişiyi lütfen beni bekleyin deyip, inanın koşullarım hiç uymadığı halde koşullarımı oluşturarak oradan kendisiyle görüşüp hala daha devam eden çok özel e, mutlu evlilikleri var ve teşekkür ediyorlar.
Ne güzel. Bravo. Ne güzel. Bravo.
E, insanın aşamayacağı hiçbir şey yok.
Kesin.
Hepimiz harika, evet, mükemmeliz.
İstedikten sonra, mücadele ettikten sonra.
Sadece bunu görmek gerekiyor. Ben bu alanda hizmet ediyorum ve kendimi geliştirmeye de çalışıyorum.
Tebrikler. Harika. Peki biraz daha kurumunuzdan, hizmetlerinizden bahseder misiniz? Daha yakından tanıyalım.
E, şimdi şöyle, emekli olma kararım, bakın benim ailem, iki çocuğum var, eşim, çocuklarım, mesai arkadaşlarım. Emekli olma kararımı hiç kimse desteklemedi.
E, hakikaten aktif ve üretkenim.
Aktifsiniz.
Çok iyi projeler geliştiriyorduk. Ama ben e, istediğim işi yapmıyordum. E, yönetici pozisyonunda hani deneyimleriniz olunca e, artık o deneyimler sahaya e, şey olarak, bilgi olarak yayılsın. Arkadan gelenler hani e, birazcık hizmet yürütsün gibi kurumsal güzel bir bakış açısı ama bana çok uymuyor çünkü ben insanı seviyorum. İnsana ulaşma noktasında e, hani pozisyonum değişmeyince ben kendim E Y T çıkınca da hayallerini kendin gerçekleştir dedim. Bu noktada emeklilik kararı verdim ve işte Başakşehir'de kendi ofisimi açtım. Tülay Küpçük Akademi olarak ofisimi açtım ve burada çalışmalarıma başladım. Hedef kitlem de ergenlik dönemindeki çocuklarımız özellikle ve daha çok kadınlarla çalışıyorum. Neden diye bir hani bir ayrımcılık mı gibi düşünülebilir. Bir ayrımcılık değil. Şuna inandığım için hizmet veren gerçekten çok değerli insanlar var. Herkes her şeye çok rahat ulaşabiliyor. Benim kendimle ilgili muradım da kime iyi geleceksem kaderim onunla kesişsin istiyorum. Bu inanın benim kendi duamdır ve kalben duamdır. Hanımlardaki çalışma hedefimin de nedeni şu. Kadın mutlu ise gerçekten temas ettiği her şey mutlu oluyor.
Kesinlikle.
Evdeki eş, çocuklar, aile büyükleri, hani dedeler, nineler, yengeler, amcalar, inanın kolu komşu, herkes mutlu olmaya başlıyor. Ee, hanımların görülmeyen bir tarafı var. <clears throat> Nedir bu diyeceksiniz? Gerçekten karanlıkta kalmış kadınlar diye bazen kullanıyorum bu cümleyi. Ama aşağılamak ve değersizleştirmek için değil.
Estağfurullah.
Evin içinde inanılmaz bir döngü var ve bununla baş etmek hiç kolay değil. Ve hanımlar yıllardır
Beklentiler yüksek değil mi? Sorumluluklar yüksek.
evet e, ve veriyor, sürekli veriyor ve nankör bir iş.
Hep yani her şeyi kadının halletmesi bekleniyor.
Yemeği yapıyorsunuz, bittiğinde tekrar başa dönüyor.
Maalesef. Hiç kıymeti yok yani.
Temizlik başa dönüyor.
Doğru.
Evlatları yetiştiriyorsunuz, belli bir yaştan sonra kendi hayatı için uçup gidiyor. Ee, bu hanımlara ulaşmak istiyorum. Bu benim hedef kitlem arasında.
Ne güzel.
Nefes atölyelerimi o yüzden hanımlarla yaparak e, onların kendi duygu durumları ile ilgili pozitif değişim olsun istiyorum. Ergenlik dönemi de benim için çok önemli. Ergenlik dönemindeki gençlerle özellikle için çalışıyorum. Eğer ergenlik dönemi iyi atlatılırsa zor bir dönemdir. İleride sağlıklı bireyler oluşuyor. Hem duygusal anlamda, ruhsal anlamda, psikolojik anlamda hem de bedensel anlamda. Çünkü ergenlik dönemi bizim e, otoriteye meydan okuduğumuz zamanlardır.
Ergen çocuk için en büyük otorite anne babadır. Anne babayla çatışmalar olur. Ben burada çocuğa ulaşmaya çalışıyorum. Anne babaya ulaşmaya çalışıyorum aslında. Ee, bir de hormonal bir döngü vardır orada. Vücut hızla bir değişim sürecine girer. Değişim sürecine bağlı olarak ergenlik dönemindeki çocuk aslında ne yaptığını kendi de bilmiyordur. Şimdi meydan okur, tabii ki kişiliğini bulmaya çalışıyor.
Kimlik arayışı içinde o.
Şimdi ne yapalım yavrum dediğinizde bilmiyordur aslında. Ama eleştireceği şeyi çok iyi biliyordur. Bunu istemiyorum, bunu istemiyorum, bunu istemiyorumu biliyordur. Ne yapalımı bilmiyordur. Biz burada destek oluyoruz. Çünkü hormonal bir döngünün içinde, ha bu arada da kendine bir şey olmayacağını düşünür. Hakikaten bu güzel bir duygu olması da gerekiyor. O zaman cesur davranamaz zaten. Şimdi böyle bir döngünün içinde, eğer biz bu döngüde, ben atölye çalışmalarımda hem onlarla görüşüyorum ve inanın atölye çalışmalarımda beni çok şaşırttılar. Şimdi gençler hani sosyal medyayla uğraşıyorlar, işte e, sosyal yönleri zayıf. O kadar güzel sorular soruyorlar ki, aa diyorsunuz ne kadar güzel farkındalıkları var.
Harika.
İnanılmaz pırlanta ve bir baskının altındalar. Anne baba bu çocuk adam olmaz. Hani zihinde çünkü çatışma oldukça olumsuz aralıklar açılıyor. Okul hayatı, şimdi okul da bir otoritedir. Aslında ergenlik dönemi zor bir süreç ve sürekli akademik başarı istenir. Ve ergenlik döneminde çok önemli, iki de sınava girersiniz. Bir L G S'ye girersiniz, lise sınavınız olur. Bir de Y K S'ye girersiniz, üniversite mesleğinizi seçmeniz gerekiyor. Ve ergenlik döneminde bunu yapacaksınız. Bu aslında gençleri inanılmaz zorluyor. Yani hareket halindesiniz. Çünkü vücudunuz bunu istiyor. Kolunuz, bacağınız uzuyor. Dengeleyemiyorsunuz, çarpıyorsunuz, herkes size sakar diyor. Böyle bir döngünün içinde iken zor da bir sınava giriyorsunuz.
Zor bir dönem.
Hatta iki sınava giriyorsunuz. Herkesin bir beklentisi var.
Maalesef. Bir maraton devamlı.
Ama ergen daha kendini bilmiyor. Ben kimim diyor, kişiliğini bulmaya çalışıyor. İşte bunlarla biz nefes atölyeleri yapıyoruz.
Ne güzel.
Bir aylık. Ee, inanılmaz akşam saatlerinde böyle dokuz on arası. Ee, atölye sonrasında sorularını da soruyorlar. Bir açılım oluyor. Ee, arkasından çok güzel dönüşümler alıyorum. Eğer bu dönemi atlatılırsa zaten toplumsal olarak bir iyilik hali olacağına inanıyorum. Yoksa kırklı yaşlarımızda ergenlik dönemine dönebiliyoruz. Ee, eleştiren, şikayet eden bireylere dönüyoruz. Ne yapalım dediğimizde çözüm yok.
Doğru.
Bu devam edip gidiyor. O yüzden önemsiyorum. Hedef kitlem arasında bu ikisi var ama tabii ki herkese hizmet ediyorum.
Ne güzel.
Hani beyefendiler ne oluyor demesin. Gerçekten sadece nefes atölyelerimde bu iki alan hedef kitlem.
Şahane. Hedeflerinize de ulaşmanızı diliyoruz. Daha geniş kitlelere hitap etmenizi diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Tülay Hanım, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı ve kimler bu alanda başarılı olabilir, hangi özellikler gerekir?
Şimdi şöyle, e, baktığımızda sağlıklı yaşam koçluğu dediğimiz şey, e, bu ne ki? Hani insanların anlamlandıramadığı bir şey. Ama siz başarılı sporculara bakın, başarılı takımlara bakın, çok iyi koçları vardır. Hakikaten basket koçu dediğimiz şey size taktikler verir e, ve siz başarılı bir sporcu olursunuz, başarılı bir takım olursunuz. Benim yapmaya çalıştığım şey de bu. E, seminerlerimde ufak sohbetlerim oluyor. Sohbetlerimde inanılmaz, e, hakikaten sıkışmış hayatlar. E, karşılıklı on dakika konuştuğumuzda bu hepimizin yaşamında var. Tülay'ın yaşamında da var. Hani ben de bir insanım ve gerçekten bunu hani kafamdaki üç damar tıkandıktan sonra öğrendim. Çok kolay bir şey değil.
Doğru.
Hepimizin yaşamında var. Bununla yaşamaya biz mecbur değiliz. Aslında sadece bu. Ve aradıklarında ön görüşme, ne ücret alıyorum ne bir şey yapıyorum. Önden bir görüşüyoruz. Nedir ne değildir. Kendinin baş edebileceği şeyler mi? Tülay Küpçü'yü aşan bir şey mi? Orada aşan bir şeyse muhakkak yönlendirme yapıyorum. Çünkü ben zaten profesyonel bir sağlık çalışanıyım. Yıllarım kamuda geçti. Haddimi de biliyorum. Bu alanda gerçekten temas eden herkese aile danışmanlığı olabilir.
Estağfurullah.
Özellikle kronik hastalıkları varsa bunlarla ilgili çok güzel R D T dediğimiz radyestezik duygu temizliği çalışmalarımız var. O travmatik çalışmaları çözdüğünüzde hastalıkların etkisinden nasıl kurtuluyorlar? Bu alanda çok güzel hizmetlerim var. E, temas eden herkese yardımcı olmaya çalışırız. Peki mesleği kime önerirsiniz? Bir sağlık çalışanı olmak, insanla ilgilenmeyi hedeflemek bu para karşılığında yapılacak bir şey değildir.
Hı hı. Bir merhamet duygusu lazım.
Evet, insana değer vermesi gerekiyor. Çünkü bizler e, gerçekten yaşamın kendini zorladığı kişilere temas ediyoruz. Dolayısıyla yaşı kaç olursa olsun bir çocuğa gösterdiğimiz şefkati eğer biz bir bireye gösterebiliyorsak bunu meslek olarak seçebilir kişi. Yoksa hani sağlık çalışanı olmak kolay iş bulunuyor, kolay ataması oluyor. Bu bakış açısıyla götürülecek bir iş değil. Bize nasıl davranılmasını istiyorsak, biz karşımıza bu davranışı sergilemeyi başaracağımıza inanıyorsak sağlık çalışanı olabiliriz. Yoksa çok güzel alanlar var. Oraya doğru kaymalarını tavsiye ederim.
Tülay Hanım, harika bir mesajdı. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum ee,
Çok mersi. Sağ olun efendim.
misafir ettiğiniz için.
Sağ olun. Bugünkü konuğumuz sağlıklı yaşam koçu Tülay Küpçük idi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.